Tamam, bu kalsın. Ürün yok. Tamam, güzel. Karakterimiz iyi. Bu ne ya? Yok. Şimdi başlayalım. Oyuna girelim. İzin ver. Tamam, giriyoruz arkadaşlar. Bu oyun internetli mi onu da bilmiyorum ki arkadaşlar. Pek bilmiyorum onu da. Hı, girdik. Herhalde internetlidir. İnternetli gibi görünüyor. Çok güzel çünkü ya. Hı, şöyle. Bu ne ya? Bu nasıl bir oyun? Şu çekici alabiliyor muyuz ya?
Kırdım. Arkadaşlar alamıyoruz. üç da altı saniye sonra başlayacak diyor. Neler? Neler başlayacak ya? Ee, arkadaşlar ben vallahi oyunu hiç anlamadım. Nasıl açıyoruz? Ee, heh. Ne oldu ya? Yeni bir dünyaya ışınlandım. Deadpool var. Iron Man var. Ben Flash istiyorum. Flash varsa. İnşallah Flash da bir olsun ya hadi. Flash çok istiyorum. Bunlar ne? Bir. Bu neymiş? Black Panther herhalde. Bir de Deadpool var. dokuz sekiz Iron Man. Ama bir şu Deadpool'a gireyim de. Ha, Deadpool'a bir gideyim. Bura kapılmış ya. Bura kapıldı işte. Bura kapıldı mı? Bura kapılmış, tamam. Şurayı bir alayım. Bura kapılmamış. Bu ne? Alalım. Şuralara mı basacağız şimdi? Evet, güzel. Ha, buradan para alıyoruz. O paralarla da bir şeyler yapıyoruz, anladım. Bu Roblox'ta zaten vardı ki. Smart Manager diyor. Küçük oluyorum şu uygulamayı hep bunu gösteriyor. Heh, kıralım. Heh, kırıl, kırılmıyor. Bu oyun ne biçim bir oyun ya? Çok saçma. Neyse biz gelelim. Gezelim arkadaşlar. Oyunu yapamıyoruz ki. Başkalarının yanında duralım. Onların eşyalarını çalalım. Ne vuruyorsunuz lan?
Arkadaşlar dövüşüyor şu anda. Ama o öldürebilir beni ya. Öf, kaç. Öldük galiba. Evet, baştan başlıyoruz. Neyse. Hiçbir şey olmaz yani. Tamam. Şu droplar geliyor zaten. Şimdi şuradaki paramızı alalım. iki yüz lira olmuş. Evet, kazandık. Şimdi ne yapacağımızı anlamadım ki ben arkadaşlar bu oyunda ya. Bakın şuna bir girelim. Adamları döveceğim ya ben, dövesim var. Adamları dövesim var. Işınlanıyor mu bu? Bu ışınlanıyor herhalde. Hmm. Kaç arkadaşlar, kaçın kaçın kaçın. Kaçın arkadaşlar, kaçıyorum. Canım olsun bir. Hayır. Savaş izleye basalım. Arkadaşlar böyle değişik saçma bir oyun. Hiç beğenmedim. Çok saçma. Çok sıkıcı. Bu ne ya? Bu kim? Benim hiçbir şeyim yok, adamlara bak. Oyun oynanmıyor ki. Arkadaşlar oyun oynanmıyor ki. Bir dakika gidelim şuraya. Buraları buraları ne oluyor ya? Evet. Şu adama zaten gıcık oldum. Beni gıcık etti. Pek şeye vuramıyorum. Ah, geliyor geliyor Allah. Kırılmıyor ki bunlar, kırılmıyormuş. Oyun çok saçma arkadaşlar. Böyle iğrenç bir oyun yok ya. Hayatımda gördüğüm en kötü oyun. Bir şey yapamıyorum ki. Yapılmıyor. Şuralara basınca ne oluyor acaba? Bir dakika, ışıklar vardı. Bizim orası, bizim burası, burası bizim. Burası bizim herhalde. Şuraya basınca ne oluyor ya?
Arkadaşlar bu videoda da siz de beğenmediniz bence. Biliyorum ben. Çok saçma ya. Arkadaşlar ne oluyor? Oynamıyorum vallahi. Oynamıyorum arkadaşlar. Böyle gezelim biz. Güzel. Dıt dırıt dırıt. Dıt dırıt dıt dıt dıt. Gezelim arkadaşlar. Şöyle suda yüzelim. Oh. Oh rahatladım arkadaşlar ya. Çok rahatladım valla. Oh be. Ne kadar da rahatladım. Çok rahat bir su. Oh be. Arkadaşlar şimdi gidelim. Buzlar. Ve şeyler. Hı. Ne güzel yerler. Bir dakika bir dakika. Şuradan gidemiyoruz. Vallahi gidemiyoruz ya. Ne saçma bir şey. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Rank ne oluyor burada? Bu ne ya? Black Panther. Black Panther. <laughs> Black Panther ne ya? Black Panther de bir süper kahraman biliyorum da. Hmm. Bakın şu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Oyun ayarları. Eklemek, eklemek, eklemek. Hmm. Oyuna geri dön diyor. Oyundan çık. Onayla. Tamam. Çıktım arkadaşlar. Çok kötü şeyler oluyor çünkü ya. Bu ne? Ne saçma saçma şeyler. Reklamlar. Tamam. Bunlar ne? Start. Video izleyip yapabiliyoruz herhalde. Video izleyip ne yapıyoruz? Hmm. Arkadaşlar on beş dakika mı olmuş? Arkadaşlar on beş dakika olmuş ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sakın unutmayın. Ve e, o kanala katılmayı ve e, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.